Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gece vlog çekeceğim arkadaşlar. Ya daha doğrusu mutfak vlogu. Aslında bu hafta video çekmeyecektim ama kararımı değiştirdim. Bu hafta sadece bir video gelecek çünkü sırtım ağrısı hala geçmedi ve annem içeride hasta yatıyor. Ama ben bu hafta okula gidemeyeceğim için küçük bir video çekmeye karar verdim. Ama bu video bir hafta öncesinin videosu, yani bu haftanın videosu değil. Siz bu videoyu izlediğinizde bir hafta geçmiş olacak. Geçen hafta ben aslında geçen hafta 3 tane video çekmiştim. Bu da ikinci videoydu. Birinci videoyu yüklemiştim. Bu da şimdi ikinci videoydu. Yani siz bu videoyu izlediğinizde bir hafta geçmiş olacak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben Instagram'da ve TikTok'ta kendi telefonumdan değil annemin telefonunda, yani YouTube'da bir post görmüştüm. İşte Bolu'da kayak merkezinde yangın çıkmış. Ben ondan dolayı video çekmek istememiştim. Türkiye'dekilerine ayıp olur diye ve saygısızlık olur diye. Ne zaman diğerleri video atmaya başlarsa ben de o zaman atarım diye düşündüm. Ama sonra baktım ki bir iki YouTuber <laughs> birkaç video atmış. Ben de dedim ki o zaman ben de atmaya başlayayım. Ama yangından dolayı ölenlere Allah'tan rahmet ve yakınlarına sabır diliyorum. Başınız sağ olsun. Gerçekten üzüldüm çünkü ben böyle bir şey beklemiyordum. Türkiye'de yaşamasam bile, yani Türkiye'de yaşamasam bile gerçekten üzüldüm. Çünkü sonuçta orası da bir memleket, onlar da bir insan. Ben Almanya'da yaşıyor olsam bile Türkiye'de benim ülkem, yani memleketim. Sonuçta annem ve babam o memleketten geliyor. Neyse arkadaşlar. Aslında bu hafta video atmayı hiç düşünmüyordum ama sonra bir anda esti bana video atayım dedim. Dediğim gibi ben zaten galerimde, yani dosyamda benim YouTube dosyam var. Orada çekilmiş 2-3 video vardı. Onların hepsini editleyip bari onları atayım dedim. Evet. Ben konuşurken yan sırada buraları topluyorum. Bu arada telefonumu tamire verdim arkadaşlar. Yani bir ya da 2 hafta içerisinde tamir olur diye düşünüyorum. Ve neyse arkadaşlar devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi şuradaki portakal kabuklarını atayım ben çöpe. Öyle devam edelim.
Onlar da artık çöpe. Bunlar da lavabonun önüne. Bu arada ben artık bir videolar çekmek için yeni bir uygulama indirdim arkadaşlar ve oradan artık videolar çekmeye devam edeceğim. Bir saniye. Bunun içini bugün temizlemek lazım ama onu bugün yapmayacağım çünkü saat geçti. Bu da süt tenceresinin kapağı. Evet. Evet. Hı, tamam oldu galiba. Şimdi şuradaki bulaşıkları şuraya indireyim ki yıkarken daha kolay olsun. Evet. Haydi başlıyoruz. Hı.
Evet arkadaşlar, sonunda bitti bulaşıklar. Diyecektim, erken konuştum. Bir tencere daha var, onu da makineye atayım, o da yıkansın. Galiba bu da kısa bir video olacak. Çünkü ben bu aralar fazla uzun videolar çekemiyorum. Kendime Dolayı yani onunla ilgilenmeye devam ediyorum. Bu da makineye, şunu bir yere koyayım makinenin içine. Böyle güzel. Hadi görüşürüz. Bulaşık tabağını açacağım şimdi de. Açabilirsin tabii. Açtım. Ve benim tablet yapılacak arkadaşlar. Tabletim yapıldıktan sonra da sizinle birlikte tabletimi yeniden videosu gelecek. Çünkü neredeyse 5-6 senedir tabletim bozuktu. Pili bozulmuş arkadaşlar. Onu tamire verdik. Telefonla birlikte. Şimdi buradaki makarnayı bir kutunun içine boşaltacağım. Şuradaki kutunun içine boşaltayım. Yeterlidir. Şöyle bir kutuya boşaltacağım. Evet. Onu da bu kutunun içerisine doldurdum. Kapağını kapatıyorum ve oraya koyuyorum. Evet. Allah kamera. Şimdi şuradaki tencereyi de yıkayalım. Ondan sonra devam ederiz. Evet, hadi devam edelim.
Evet arkadaşlar, bulaşıklar bitti. Hatta burada gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Mutfakta bitti gördüğünüz gibi ve evet, bir saniye. Evet arkadaşlar. Mutfak bittiğine göre video da bitti demek anlamına geliyor. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yani akşamki videomuzun. Şu anda saat 9'u geçiyor. Gerçi sizin orada şimdi saat 2, saat gece 2'dir. Evet. Bu da bir hafta önceki videodu yani. Ben bu videoyu zaten çekmiştim. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Bu videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler. Bay bay.